Bugün sizlerle dünya üzerinde iki yüz seksen milyon insanın muzdarip olduğu bir konuyu konuşacağız arkadaşlar. Nedir bu konu? Depresyon. Dünyada iki yüz seksen milyon insan depresyon yaşıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle psikoloji dünyasında sıkça konuştuğumuz, gündelik hayatımızda da sıkça karşımıza çıkan bir konuyu konuşacağız. Depresyon nedir? Gerçekten depresyon nedir arkadaşlar? Sürekli zaman zaman kendi hayatınız içerisinde bunu kullanıyorsunuzdur kesin. Bu aralar depresyondayım, çok depresif hissediyorum. Ya da iki binlerin başındaki gibi, Göksel'in şarkısındaki gibi depresyondayım, unutuldum diye kendi kendinizi çeşitli endişeler içerisinde buluyor olabilirsiniz. Peki gerçekte depresyon nedir? Azıcık üzüldüğümüzde, kendimizi kötü hissettiğimizde depresyona mı gireriz? Depresyon hayatımızın vazgeçilmezi mi? Doğal bir durum mu? Yoksa ciddi bir hastalık mı? Bugün bu soruların cevaplarını bulabileceksiniz. Ancak videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aslında depresyon tanımını yapmadan önce şu kavramları birbirinden ayırmak lazım. Bir üzüntü yaşadığımızda bu depresyon mudur? Moral bozukluğu yaşadığımızda bu depresyon mudur? Birden fazla gün, yani atıyorum üç gün, beş gün, yedi gün üzüntü yaşadığımızda, kendimizi kötü hissettiğimizde bu depresyon mudur? Şimdi bu kavramları birbirinden ayırmak lazım. Depresyon nedir, üzüntü nedir, keder nedir, kendimizi kötü hissetmek nedir ya da enerjimizin düşüklüğü nedir? Bu kavramları birbirinden ayırdığımızda işte o zaman depresyon tanımını tam olarak yapabilir. Eğer gerçekten depresif bir ruh halindeysek ya da depresyon yaşıyorsak da en doğru zamanda ne zaman destek alabileceğimizi bulur ve bu olumsuz durumdan kurtulabiliriz. Aslında arkadaşlar depresyon bir tür beynin kimyasındaki bir bozuklukla ilişkilidir. Yani beynimizde dopamin, serotonin, nöropinefrin gibi kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan, gündelik enerjimizi korumamızı sağlayan, duygularımızı, düşüncelerimizi ve mutluluklarımızı paylaşmamızı sağlayan, bunları ortaya çıkaran hormonlarımız vardır. İşte beynin yapısındaki bu hormonal dengesizlikler arkadaşlar hayatımızda bizim gündelik yaşamımızda depresyon olarak dönebilmektedir. Peki tek neden biyolojik midir? Daha doğrusu fizyo- fizyolojik midir? Tabii ki değildir. O yüzden depresyon nedenleri olduğu kadar belirtileriyle beraber bu konuyu net bir şekilde anlamanızı sağlayacağım. Depresyonu anlayabilmek için önce nedenlerini konuşalım sizinle. Depresyonun arkadaşlar psikolojik, fizyolojik ve sosyo-kültürel nedenleri vardır. Yani depresyon nedenlerini temelde üçe ayırıyoruz. Psikolojimizle ilgili olan, zihin yapımızla ilgili yani fizyolojimizle ilgili olan ve çevresel şartlarla ilgili olan nedenleri vardır. Depresyonun psikolojik nedenleri temelde çocukluk travmalarına dayandığı gibi güçsüz bir psikolojik yapıya sahip olmamız, problem çözme becerimizin eksik olması, sürekli olumsuz düşünce yapımızın olması, kendimizle ilgili eleştirilerimiz, özgüvensizliğimiz depresyonun psikolojik nedenleri arasında sayılabilir. Depresyonun fizyolojik nedenleri ise genellikle genetik yapımızla ilgili, hastalıklar olan yapımızla ilgili, vücudumuzdaki, daha doğrusu zihnimizdeki hormon yapısındaki bozukluklar bizim depresyon sürecine ya da depresyona girmemizi kolaylaştıran ya da zorlaştıran durumlardır. Özellikle genetik rahatsızlıklarımız ya da hormonal dengesizliklerimiz bizim fizyolojik olarak depresif ruh hali yaşamamıza neden olabilmektedir. Bir diğer husus da arkadaşlar çevresel şartlardır. Şimdi içinde yaşadığımız toplumun huzuru, içinde yaşadığımız toplumdaki yaşanan gelişmeler, olumlu ya da olumsuz durumlar, ekonomik krizler, savaşlar, çatışmalar, siyasi anlaşmazlıklar, bunlar da bizi sosyolojik olarak depresyona itebilmekte ya da depresyon nedenleri olarak sayılabilmektedir.
Ancak benim yaptığım çalışmalar ya da gördüğüm gözlemler veya yaptığım çalışmalarla beraber aldığım danışanların geneline baktığımız zaman arkadaşlar depresyonun en büyük nedeninin psikolojik nedenler olduğunu görüyoruz. Şimdi depresyon genellikle bizim fizyolojimiz ya da çevresel şartlarımızın dışına çıktığımızda psikolojik altyapımızla ilgili oluyor. Eğer psikolojik altyapımız güçsüzse, problem çözme yeteneğimiz zayıfsa, sürekli olumsuz düşüncelere sahipsek, savunma mekanizmalarının altında kalıyorsak, özellikle hayır diyemiyorsak, kendimiz için değil başkaları için yaşıyorsak, sürekli başkalarının onayına ihtiyaç duyuyorsak, kendi özbenliğimizi, kendimizle olan sevgimizi, kendimize olan özgüvenimizi destekleyemiyorsak, kendimizi sevmiyorsak depresif bir ruh haline girmemiz genellikle kaçınılmaz oluyor. O yüzden ben burada ağırlıklı olarak depresyonun psikolojik nedenleri üzerinde durmak istiyorum. Yani bir depresif ruh halinden nasıl çıkabileceğiniz, bununla ilgili neler yapabileceğiniz konusunu sizinle konuşmak istiyorum. Ancak bunu konuşmadan önce depresyonu tam olarak anlayabilmek için doğru belirtileri, yani nelerin depresif ruh halini işaret ettiğini, hangi belirtilerin bizi depresyonu yaşadığımıza götürebileceğini anlatmak istiyorum. Eğer arkadaşlar sürekli kendimizi mutsuz hissediyorsak, üzgün hissediyorsak, enerjimiz düştüyse, gündelik hayatımızdaki işlerimizi yapamıyorsak, örneğin işe gitmekte zorlanıyorsak, okula gitmiyorsak, sosyal anlamda arkadaşlarımızla zaman geçirmek istemiyorsak, uyku problemlerimiz başladıysa, genel uyku sorunları yaşıyorsak, partnerimiz varsa herhangi bir cinsel birliktelik yaşamıyorsak, cinsel anlamda kendimizi güçsüz, isteksiz ve keyifsiz hissediyorsak, iştahımız azaldıysa, düzgün beslenemiyorsak, spor yapamıyorsak, herhangi bir şekilde kendi enerjimizin sürekli düşük olduğunu hissediyorsak, herhangi bir şey yapmaya güç bulamıyorsak, kendimizi konsantre edemiyorsak, bir işe motive olamıyorsak, yapmamız gereken işleri zamanda yapamıyorsak ve en önemlisi psikolojik olarak kendimize zarar verme düşünceleri zihnimize dolaşmaya başladıysa, kendimize zarar vermeyi düşünüyorsak ya da bu düşünceden kurtulmakta zorlanıyorsak depresif bir ruh hali içinde olabiliriz. Yani depresyon yaşıyor olabilirsiniz. Biraz önce saydığım belirtiler arkadaşlar sizde varsa ya da etrafınızdaki birinde varsa depresyon yaşama ihtimali çok yüksektir. Peki ne yapabilirsiniz? Şimdi depresyonla ilgili arkadaşlar tedavi süreçleri çeşitli durumlarda değerlendirilebilir. Yani ne yapabilirsiniz? Öncelikle bir psikiyatristten destek alabilirsiniz. Bir ilaçlı tedavi alabilirsiniz. Bununla ilgili bir klinik psikologdan psikoterapi alabilirsiniz. Yani psikolojik destek alabilirsiniz. Devamında sosyal anlamda bulunduğunuz çevre içerisinde herhangi bir sosyal destekle beraber bir yandan da psikolojik ya da fizyolojik sağlığınızı tehdit eden durumları ortadan kaldıracak tıbbi destek alırsanız yine depresyonun belirtilerini ortadan kaldırma noktasında size faydası olacaktır. Ancak şunu unutmayın. Şimdi depresyon geçici bir durum değildir çoğu zaman. Neden? Çünkü bu saydığım belirtiler arttığında artık fizyolojiniz de bozulmaya başlamıştır. Psikolojik olarak da zorlanmaya başlamışsınızdır. Aile ilişkilerinizde zorlanmışsınızdır. Özellikle iştah kaybıyla beraber genel sağlık problemleriniz ortaya çıkmıştır. O yüzden belli bir noktaya geldikten sonra mutlaka tıbbi ve psikoterapi desteği almanız sizin için kaçınılmazdır. Ve bundan da kaçmamanız bu depresyon sürecini atlatmanızı kolaylaştıracaktır. Ancak bunu yaparken siz psikolojik olarak kendinizi kuvvetlendirmek için neler yapabilirsiniz? Yani depresyon sürecinden nasıl kurtulabilirsiniz? Burada da temel şey arkadaşlar yaşam tarzınızı ve düşünce tarzını değiştirmekle ilgili.
Eğer depresyondan kurtulmak istiyorsanız yaşam tarzınızla ilgili mutlaka değişiklik yapmanız gerekiyor. Diyelim ki günde eğer on sekiz saat çalışıyorsanız çalışma saatinizi azaltmalı. Günde atıyorum yirmi saat yatıyorsanız, oturuyorsanız, evden dışarı çıkmıyorsanız bunu davranışınızı değiştirmelisiniz. Gündelik hayatınız içerisinde aktivite yoksa aktivite eklemeli, yaşam tarzınızı herhangi bir şekilde güncellemeli ve bu güncel yaşam tarzınıza göre hareket etmelisiniz. Bununla beraber düşünce yapınızda da çeşitli değişiklikler yapmanız gerekiyor. Eğer depresyondan muzdaripseniz ve bundan kurtulmak istiyorsanız birincisi kendinizi sevebilmeyi öğrenmeniz lazım. Beraberinde hayır demeyi, bununla beraber insanların isteklerine göre davranmamayı, kendi içerisinizde, kendi iç huzurunuza yönelik herhangi bir çalışma yapmanız gerekiyor. Bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Depresyon genellikle karşılanamayan beklentilerle ilgilidir. Yani siz genellikle depresyonuza girmenizin nedeni karşı tarafın, yani başkalarının beklentilerini yeterince karşılamadığınızı düşünüyorsanız, onların sevdiği gibi insan olamadığınız için, onların takdir ettiği bir insan olamadığınız için kendinizi kötü hissetmeye başlıyorsunuz. Bu kötü hissetmek de ne yapıyor? Sizi kendinizi daha depresif ve mutsuz hissetmenize neden oluyor. İşte o yüzden eğer depresyondan kurtulmak ya da depresyonla mücadele etmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Düşünce durumunuz, yani psikolojik durumunuzu yeniden düzenlemeniz gerekiyor. İşte bu noktada tek başınıza bunu yapabiliyorsanız ne ala. Ama yapamıyorsanız mutlaka psikolojik destek almanız gerekiyor. Psikolojik destekten korkmayın. Yani yaşam düzeninizde, psikolojik altyapınızı düzenleme noktasında alacağınız birkaç seans bile size olumlu katkı sağlayacak ve bu sürecin olumsuz etkilerini azaltmanıza yardımcı olacak. Evet arkadaşlar, yaşamın bir bölümünde, yaşamınızın bir kısmında mutlaka depresyonla ilgili bazı noktalarda bu depresif ruh halinin e, belirtileriyle yüzleşebilirsiniz. Ancak bu olağandır, herkesin başına gelebilir ve depresif ruh haline sahip olmak bu içinden çıkılmaz bir durum değildir. Aksine kolayca atlatabileceğiniz, ancak doğru yöntemleri tercih ederseniz kolayca atlatabileceğiniz bir durumdur. Yani tedavi olmayı tercih eder, psikoterapi alabilir, kendi kendinize çeşitli yaşam düzenlemeleri yapabilirseniz depresif ruh halinden kurtulabilmeniz de kısa sürede mümkündür. O yüzden çaresiz olmadığınızı bilin. Depresif ruh halinin bir son olmadığını, depresyon sizin hayatınız için aşılabilir bir engel olduğunu bilin ve buna göre hareket edin. Bu noktada eğer bana soracağınız sorular olursa videonun altındaki yorum bölümünde duygu ve düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Tüm sorulara en kısa sürede cevap verdiğimi bilmenizi isterim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basar. Eğer kanala da abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, psikolojiyle kalın.